Karının yaptıklarından da haberin vardır herhalde. İlk başta onu uyarman gerekmez miydi?
Odasına baktım.
Tamam kızım, anladım.
Ayşe ablanın odasını da gördüm.
Melih ve Hançer ne zamandır beraberler?
Yeni bölümdeki gelişmeler gerçekten heyecan verici. Cihan'ın Hançer'e duyduğu sevgi ve ona olan bağlılığı hikayede derin bir duygusal çatışma yaratacak gibi görünüyor. Hançer'in değişen tutumu Cihan'ı zor bir durumda bırakacak ve Melih'in Sinem ile olan ilişkisi de karanlık bir boyuta taşınacak gibi. Sinem'in daha fazla rol alacak olması da hikayenin gidişatını önemli ölçüde değiştirebilir. Bu gelişmeleri, karakterlerin içsel dünyalarındaki bu çelişkili duygularla birlikte daha da derinleştirirseniz, izleyiciyi ekran başına kilitleyebilirsiniz. Çünkü Beyza'nın yaptıkları bir türlü ortaya çıkmıyor ve bu hepimizin diziden soğumasına sebep oluyor. Ama hazırlıklı olun. Artık Yonca para ve pulun peşinden gitmeyecek. Tek odak noktası evladı olacak. Bu da demek oluyor ki ilk adımını atarak Cihan'ın karşısına çıkacak. Cihan ise tek tek tüm gerçekleri öğrenmeye başlayacak.